Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarından TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine grafik problemlerinin birinci testiyle devam ediyoruz. Gülçin Hanım'ın kek tarifindeki süt, un, şeker, yağ ve yumurta miktarları sütun grafiğinde gösterilmiştir. Buna göre Gülçin Hanım'ın kek tarifini gösteren daire grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bu sütun grafiğini daire grafiğine çevireceğiz arkadaşlar. Bakın şuradaki miktarlara bakacak olursak yumurta 100 gram, değil mi? Un 800 gram arkadaşlar. Süt 600 gram, şeker 400 gram ve yağ yine 100 gram. Bunları topladığım zaman 9, 15, 19, 20, 2000 gram değil mi? Toplamları neymiş arkadaşlar? 2000 gram. Evet. Şimdi bu tamamı, bakın tamamı 2000 gram değil mi? Şimdi daire grafiğinde arkadaşlar tamamı 360 derece ya. 2000 grama denk geliyor arkadaşlar. Biz ne yapalım? Bakın en küçüğü burada ne? 100. 100 grama acaba hangi derece gelir arkadaşlar? Bakın bunun 20'de 1'i, 360'ın da 20'de 1'i ne olacak arkadaşlar? 18 derece. Demek ki yumurta ne olacak? 18 derece. Aynı zamanda yağ da arkadaşlar 18 derece olmuş olacak değil mi? O zaman un, yumurta ve yağın 18 derece olduğu hangisi arkadaşlar? Yumurta dediğim pembe, yağ dediğimde bakın arkadaşlar gri renkle B şıkkında mevcut. Tamam. Geldik 2'ye. Yandaki daireler bir araba markasının A, B ve C model araçlarının satış sayılarını temsil etmektedir. Evet, satış sayılarını temsil ediyormuş. Satış miktarları dairelerin alanları ile orantılıdır. Orantılıdır dediği doğru orantı değil mi arkadaşlar? Evet, alanları ile dikkat edelim. Bu araçların satış miktarları daire grafiği üzerinde gösterildiğinde aşağıdaki gibi olmaktadır. Buna göre yarıçap uzunlukları tam sayı olan dairelerin yarıçap uzunlukları toplamı kaç santim olabilir diye soruyor. Hemen şöyle A, B ve C diyelim arkadaşlar. Neyi gösteriyordu bu? Satış miktarlarını gösteriyordu değil mi? Evet, daire grafiği. Yani şurada satış miktarları. 48 ile 12'yi topladım, 60 derece. O zaman C'ye kaç kalıyor arkadaşlar? 300 derece kalmış oluyor. Ben A'ya ne diyeyim? Arkadaşlar K diyecek olursam bakın B bunun 4 katı değil mi? O yüzden 4K diyeceğim. Peki 312'nin kaç katı arkadaşlar? 25 katı mı? 25K olmuş olacak. Evet. Şimdi o zaman bunların ben yarıçaplarına, bakın yarıçaplarına, A'nın yarıçapına 1, B'nin yarıçapına 2, C'nin yarıçapına da 5 diyecek olursam, bakın 5 diyecek olursam değil mi? Arkadaşlar niye böyle dedik? Çünkü alanlarıyla doğru orantı olacak ya. Bakın 5'in karesi 25, 2'nin karesi 4, 1'in karesi de 1 versin diye. Bunların yarıçap uzunlukları toplamı da arkadaşlar ne olmuş olacak? Bakın 29 Kaç olmuş oluyor? Tabii yarıçaplardan bahsediyoruz. Yarıçaplardan bahsediyoruz. 5, 2 ve 1. Toplamları ne oluyor? 8. 8 ve 8'in katları da tabii ki arkadaşlar olabilir. 8'in katı şıklara baktığım zaman sadece A şıkkında mevcut. Geldik 3'e. Yandaki tabloda bir okuldaki 9, 10, 11 ve 12. sınıf öğrenci sayılarının yüzdeleri verilmiştir. Buna göre okuldaki öğrenci sayılarının daire grafiğiyle gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? Birinci soruyla benzer arkadaşlar, değil mi? Şimdi tamamı %100 değil mi? Evet, tamamı %100. Bu da kaç dereceye denk gelecek? Daire grafiğine çevireceğim arkadaşlar. 360 derece. Bakın şunlardan yola çıkacak olursam 20, yani %20 kaç olur? Bakın 5'te 1'e 360'ın 5'te 1'i ne olacak? 72 derece. Hangisini buldum ben? 11. 11. sınıf hangisi? Yeşil. Demek ki yeşil ne olacak arkadaşlar? Bir kere 72 olacak. Bakın bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, bu da olmaz. Sadece zaten C şıkkında mevcut. Tamam mı arkadaşlar? Geldik 4'e. Yukarıdaki grafikte A ve B bitkilerine dikildikten sonra zamana göre boylarındaki artış miktarları gösterilmiştir. Buna göre hangi aylar arasında A bitkisinin boyu B bitkisinin boyunun 2 katı olur diye soruyor. Hemen şunun denklemini yazacak olursam bakın arkadaşlar şurası ne olacak? 5 olacak. Şu aradaki fark da 2 değil mi? Evet. O zaman ben bunun denklemini yazacak olursam eğimine bunun tanjant alfası 2 bölü 5. Şimdi y eşittir. Bakın A için konuşuyoruz. Y eşittir. Zaten başlangıçta bir 18 santim bir boyu var arkadaşlar. Daha sonra bunun eğimi ne? 2 bölü 5 değil mi? 2 bölü 5 x diyeceğiz arkadaşlar. Denklemini bu şekilde kurduk. B için konuşacak olursak, bakın B için konuşacak olursak da ne olacak? Y eşittir. Başlangıçta zaten 2 santimlik bir boyu var değil mi? Yine benzer şekilde bunun eğimini bulacak olursam ben, burası ne arkadaşlar? 4. 5 eksi 2'den burası 3 olacak. Demek ki bunun eğimi de 3 bölü 4 olacak. Yani 2 artı 3x bölü 4 olarak denklemini yazabiliriz. Peki bizden ne istiyordu? Hangi aylar arasında A bitkisinin boyu, yani 18 artı 2x bölü 5, B bitkisinin boyunun yani 2 artı 3x bölü 4'ün 2 katı olur diyor. Çarpı 2 diyelim arkadaşlar. Evet. Şimdi devam edelim. 90 payda eşitliyorum şurada. 90 artı 2x bölü 5 eşittir 4 artı 3x bölü 2. Denklemi komple 10 ile çarpacak olursam 10 bölü 5'ten 2 gelecek. 180 artı 4x eşittir. 10 ile çarptım 40 artı 5 kere 3'ten 15x gelecek. Buradan 11x eşittir 140. X de buradan 140 bölü 11 olacak. Hangi aylar arasında arkadaşlar? Dikkat edersek 12 desem değil mi? Şurası 11. Evet. 12 ile 13 arasında olmuş oluyor değil mi? 12 ile 13 arasında olmuş oluyor arkadaşlar. Buna göre doğru cevabımız E şıkkı.
Geldik 5'e. Yanda Türkiye'deki dolar paritesinin 4 günlük değişim grafiği verilmiştir. Buna göre 4 gün boyunca artışık 2 gün arasındaki dolar fiyat değişiminin artış azalış daire grafiğinde gösterimi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Değişimden bahsediyorsa arkadaşlar bu ne demek aynı zamanda? Eğim değil mi? Değişimi verir. Demek ki ben ne yapacağım o zaman? Bunun eğimini bulacağım arkadaşlar. Bakın artış ya da azalış fark etmez. Şimdi bir grafiğin arttığını nasıl gösteririz biz? Bakın soldan sağa doğru gidiyorsa bu şekilde ne oluyor? Artış olmuş oluyor. Soldan sağa doğru bakıyoruz. Bakın bu şekilde soldan sağa doğru ne var burada da? Azalış arkadaşlar. Evet. Bunu da bilgi olarak vermiş olalım. O zaman şu 0-1 aralığında bakın 0-1 aralığında bakın bunun eğimini ben bulacak olursam nasıl bulacağım? Bakın şuradan şuraya şurası 1 ya arkadaşlar. Şu aradaki mesafe ne? 4.55'ten 4.07'yi çıkardığım zaman 0.48 yapıyor. Eğimi 0.48 bölü, bakın şurası tanjant alfa, karşı bölü komşu değil mi? 0.48 bölü 1'e böldüğüm zaman ne olacak? 0,48 olmuş olacak değişim oranı. Yani eğimi arkadaşlar. Şimdi 1 ile 2 arasına 1 ile 2 arasına bakacak olursam 1 ile 2 arasına bakacak olursam şurayı temizleyelim. Benzer şekilde eğimini bulalım arkadaşlar. 1 ile 2 arasında bakın şurası yine 1 zaten. 4.67 ile 4.55 arasındaki mesafe ne? 0,08. 0,08'i 1'e böleceğim. Bu da yine 0,08 gelmiş olacak. Benzer şekilde 2 ile 3 arasını bulalım arkadaşlar. 2 ile 3 arasını bulalım. Hemen şurayı da temizleyelim. 2 ile 3 arasında dikkat ederseniz arkadaşlar soldan sağa doğru bir azalış söz konusu değil mi? Bakın şurası yine 1. Şuradan şurada aradaki mesafe 4.67 ile 4.31 arasındaki mesafe nedir? 0.38 mi arkadaşlar? Evet. 0,38. Yani burası da 0,38 olmuş olacak arkadaşlar. Evet. 36 pardon. Değil mi? 36 olacak. Son olarak da 3 ile 4 arasına bakacak olursam, 3 ile 4 arasına bakacak olursam buranın da eğimini bulalım. Bakın soldan sağa doğru bir artış söz konusu. Bu aradaki mesafe 1. 4.55 ile 4.31 arasındaki mesafe 0,24'tür. Bunun eğimi de arkadaşlar karşı bölü komşudan ne gelecek? 0,24 gelmiş olacak arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu ben ne yapacağım? Daire grafiğinde göstermiş olacağım. Değil mi arkadaşlar? Evet. Yani şuradan da yola çıkabiliriz. Şimdi ben bunların hepsini toplarım. Hepsini topladığım zaman arkadaşlar daire grafiğinde 360'a denk gelecek. Değil mi? 360'a denk gelecek arkadaşlar. Evet. Ama şuradan da yola çıkabiliriz. Bakın 3 ile 4 0 ile 1'e baktığımız zaman, 0 ile 1'e baktığımız zaman arkadaşlar ne olacak? Birbirinin iki katı olacak. Yani 0-1 arasındaki artış, değil mi? 3-4 arasındaki artışın ne olacak? İki katı olmuş olacak. Bakın 0-1 arasına bakacak olursam 144 derece vermiş. 3 ile 4 arasına bakacak olursam 72 olarak vermiş. Bakın iki katı mı? Evet. Aynı zamanda 3-4 1-2'nin 3 katı olması lazım arkadaşlar. 1-2'nin 3 katı mı? 1-2'nin 3 katı mı arkadaşlar? Evet. 3-4 bakın 1-2'nin 3 katı olmuş oluyor değil mi? Oluyor mu? Olmuyor değil mi? 3 katı, 3 katı olmuyor. 2 katı oluyor. Bir hata yaptık mı 1-2'yi bulurken? 67'den 55 çıkarsam 12 olacak değil mi? Şurada bir hata yapmışız. Şurada ne olacak arkadaşlar? 12 olmuş olacak. 2 katı olmuş oluyor. Bakın 2 katı olmuş oluyor. A şıkkında bakın bu var. Değil mi? Ya da ne yapacağım arkadaşlar? Bunların tamamını toplayacağım. 36 ile 24'ü topladığım zaman 60, 0,60. 48 ile 12'yi toplarsam yine 0,60. Yani bunlar topladığım zaman 1,2. Yani 360 derece 1,2 olmuş olacak arkadaşlar. Buna göre bunları teker teker yine bulduğumuz zaman mesela diyeceğiz ki işte 0,12 kaça denk gelecek arkadaşlar? Bu şekilde. Tamam mı? Yani 10'da 1'i olduğu için bakın 10'da 1 olduğu için mesela 360'ın da 10'da 1'i ne yapar? Arkadaşlar 36 derece. Yani 0,12 yani 1-2 arası 36 derece olmuş olacak. Bakın şu şekilde. Bu şekilde de hepsini teker teker bulabiliriz. Tamam. Geldik 6'ya. Yanda bir aracın hız zaman grafiği verilmiştir. Hızla zamanı çarptığım zaman yolu veriyor değil mi? Buna göre aracın 3'er saatlik bölümde aldığı yolun dairesel grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Bakın 3 saatte 60 km hızla gitmiş. 3 çarpı 60'tan şöyle ABC diye yazalım arkadaşlar. Aldığı yol ne olacak? 3 kere 6'dan 180 km olacak. B'ninki 3 saatte arkadaşlar 3 90'la gitmiş. 3 kere 9'dan 27 olacak. 270. C için de arkadaşlar ne olacak? 3 çarpı 120'den 360 olmuş olacak arkadaşlar. Evet. Ben bunu daire grafiğinde gösterecek olursam, bakın sadeleştirmeleri yaparsam şöyle 90'da sadeleştirirsem 2K, 90'da sadeleştirdim 3K, 90'da sadeleştirdim ne olacak arkadaşlar? 4K olmuş olacak. Bakın bunları da topladığım zaman 7, 9K olacak. Tamamı ya 360 derece 9K gelirse şuradaki 3K'ya ne olacak arkadaşlar? Bakın 3'te 1'i 360'ın 3'te 1'i 120 derece olacak. Yani B'nin 120 derece olması lazım. B nerede 120 derece? Burada değil. Burada var arkadaşlar. Burada değil. Bakın D şıkkında var. Burada da değil. Değil mi? Evet. Şimdi tabii C'de A'nın 2 katı olacak arkadaşlar. C'de A'nın 2 katı olacak. Bakın C A ile burada eşit. O yüzden bu da olmaz. Geriye sadece D şıkkı kalmış oluyor arkadaşlar.
Geldik 7. soruya. Aşağıdaki grafikte bir beyaz eşya markasının bazı yıllardaki üretim ve talep miktarları verilmiştir. Beyaz eşya markasının 2018, 2019 ve 2020 yıllarında üretime göre talep fazlalığı yüzdelere eşitmiş. Talep fazlalığı yüzdelere eşitmiş. Buna göre diyor bu öncüllerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bilinenlerden yola çıkacak olursak bakın şu 2018'deki iki değer de biliniyor arkadaşlar. Talep fazlalığı diyor ya. Bakın maviler talebi gösterdiği için bakın 6 iken üretim 6, talep 6. Üretim arkadaşlar 4, talep 6. Değil mi? Buradan kaç eksik? 2 eksik ya. Bu 2. Bu 2. Bu üretimin yarısı değil mi? Evet. Yarısı demek ne demek? %50'si demek arkadaşlar. O yüzden bütün yüzdeler eşit olacağına göre, o zaman ne olacak arkadaşlar? Bakın şuranın ne olması lazım 2019 için? Bak şurası 27 olsa, bak 27 olsa niye? Çünkü 27 18 arasındaki fark ne? 9. 9 18'in yarısı mı? Yarısı. Evet. Bakın %50'yi sağladı. Değil mi? Demek ki burası 27'ymiş. Benzer şekilde 2020 bulurken de şu sarı 6 ya. Evet. %50 olması için arkadaşlar bakın burası 9 olsun ki 9 eksi 6'dan fark 3 olsun. 3 de 6'nın yarısı olduğundan dolayı %50 olmuş oluyor. Evet. İstenen değerleri bulduk. Şimdi öncüllerimize bakabiliriz. 2020 yılındaki talep sayısı 12.000'dir. 2020'ye bakıyorum arkadaşlar. 2020 nerede? Şurada. Şurada talep sayısına bakacağım arkadaşlar. Talep ne? Şurası bak neymiş? 9000'miş. Bu 12.000 demiş. Yanlış. 2'ye bakalım. 2017 yılındaki üretim miktarı talep miktarından %50 fazladır. 2017'ye bakıyorum. Üretim miktarı daha fazla değil mi? Talep miktarından %50 fazladır. Bu 6 iken 9 olmuş arkadaşlar. Evet. 9 eksi 6 3. 3 6'nın da yarısı olduğundan dolayı %50 fazladır. Doğru. 3'e bakalım. 2019 yılındaki talep miktarı, şuna bakacağım yani. Üretim miktarından 9000 fazladır. Bakalım 27 eksi 18'den 9. Bakın 9'a da 1000'i çarptığım zaman 9000 olmuş oluyor değil mi? Üçüncü öncül de doğru. Buna göre doğru cevabımız E şıkkı. Geldik 8. ve son sorumuza arkadaşlar. Yandaki dairesel grafikte bir deneme sınavındaki sosyal bilimler, matematik, fen bilimleri ve Türkçe sorularının dağılımı gösterilmiştir. Buna göre sınavdaki toplam soru sayısının bulunabilmesi için toplam soru sayısını bulacakmışız arkadaşlar. İfadelerinden hangileri bilinmelidir diyor. Önce bakalım 72 ile 144'ü topladığım zaman ne yapar? 216 yapar. Burada da bir 90 var arkadaşlar. Topladığım zaman 306 yapıyor. 360'tan çıkardığım zaman ne olacak? Burası da 54 derece olmuş olacak. Evet.
Şimdi öncüllere bakacak olursam daire grafiğinde sosyal bilimler diliminin merkez açısının ölçüsü. Bulduk. 54 dereceyi buldum. Ama benim 54 dereceyi bulmam soru sayısını bulabiliyor muyum şu anda? Bulamıyorum arkadaşlar. Birinci öncül yeterli değil. İkiye bakalım. Türkçe ve sosyal bilimlerin soruların toplamı. Türkçe ve sosyal bilimler. Bakın. Şimdi arkadaşlar 144 ile 54'ü soruların toplamını ben bulmuş olsam. Toplam 144 ile 54'ü topladığım zaman 198 yapar ya. 198 derece. Ben bunların toplam sayısını bilsem. Mesela desem ki 198 olsa. Bak soru sayısı. O zaman ben hepsini bulabilirim arkadaşlar. Çünkü tamamı 360 derece. 198 dereceye 198 soru gelirse, örnek veriyorum, 360 dereceye de 360 soru gelir. O yüzden toplam soru sayısını ben bulabilirim. Bakın ikinci öncül olabilir. 3'e bakalım. Matematik soru sayısının fen ve sosyal bilimler soru sayısının toplamına oranı diyor. Arkadaşlar oran olduğu zaman ben yine bulamam ki. Sayıyı bulamam. Tamam mı? Burada oran lafı işi bozuyor arkadaşlar. Tamam mı? Üçüncü öncülümüz de olmaz. Yalnız 2. Doğru cevabımız B şıkkı. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.